Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oldukça lezzetli ve pratik bir kahvaltılık tarifim var. Tavama bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip eritiyorum. Eridikten sonra dokuz on tane yıkayıp doğradığım mantarları ekliyorum ve biraz kavuruyorum. Hem lezzetli ve hem de pratik bir tarif. Mantarlar kavrulduktan sonra üzerine doğramış olduğum bir adet kırmızı biber ve bir adet yeşil biberi ekleyip aynı şekilde kavuruyorum. iki adet doğradığım domatesleri ve baharatları ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Baharat olarak ben kekik, tuz ve karabiber kullandım. Tavamın kapağını kapatıp sebzelerimi yumuşayana dek pişiriyorum. Sebzelerim pişti. Şöyle bir karıştırıyorum ve iki adet yumurta kırıyorum. Kapağını kapatıp yumurtaları pişiriyorum. Yumurtalar piştikten sonra üzerine rendelemiş olduğum kaşar peyniri ekliyorum. Tekrar kapağını kapatıp kaşar peyniri eriyene dek pişiriyorum. Çok nefis oldu. İnşallah sizler de dener beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.